Başlasın. Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynarken birden internetim gitti. İnternet sorununu merak etmeyin, çözdüm. Ama 20. seviyeye az kalmıştı ve 20. seviyede bakın ne var. Bir mega kutu. Onu açıp bir iki elde geçeceğiz. Sonra şuradaki belki 20 taşı da alırız. Ondan sonra 30'u. Ben bir daha önceki Brawl Pass'imi göstereyim. Brawl Pass'im yoktu tabii ki. Bakın 32.ye gelmişim. Lan ben ne kadar çok çalışkanım ya. <laughs> Çok çalıştım bunun için bir sürü görev yaptım. Hadi açalım. İnşallah 6 yazar. Hadi herkes benimle ekrana tıklasın. 3, 2, 1. <laughs> Bunun geleceğini biliyordum. <laughs> Şimdi bir de hesabı, abi hesabı verecek misin falan demeyin arkadaşlar. Hesabı ben nasıl vereyim? Benim bir tane hesabım var. Şimdi Brock'u 6 yaptık. Evet, 1000 kupaya ulaştım. Poco'yu 4 yaptık. Arkadaşlar bir de bana taktik verin ama böyle kutu açmalı bilmem neli öyle şeyler yazmayın. Valla Brawl Pass'i çok oynarım oynarım. Bitirince zaten sizin taktiklerinizi almaya başlarım. El Primo yok, o çok kupalı. Kaybetmekten artık üzülüyorum kaybetmekten. Hayır. Şimdi dur, bir de alt seviyeden yok. Rozet falan yok. Alt seviyeden hiç rozet yok. Arkadaşlar bir de bana Brawl Pass alma taktikleri de verin. Brawl Pass'im olsun, o kadar çok istiyorum ki. Ödül avı hayır. Şimdi. Ne kadar... Oha. <laughs> Bakın tam da denk gelmiş. 1 1 1 4. Şunlardan hiç almadım. Şunu hiç oynamadım.
Arkadaşlar bir de bir hayır, hayır, almak istemiyorum. Arkadaşlar bir de şu Landi yazınca bir şey geliyor işte, onun amacı ne bir araştırın. Landi de yazması ne işe yarıyor? Şimdi Allah Allah. Şimdi oyunu başlatıyorum. Şimdi oha, az önce ben tıklamadım, siz de gördünüz. Kendisi ateş etti. Garip. Şöyle vuralım. Ha yok, elim ekrana, avcumun bir kısmı ekrana değiyormuş. Ah, bul. Bul. Yenemezsin beni mul. Allah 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 Allah. Oğlum neredeyse ölüyordum. Seni füzelerim. Gel lan seni füze. Hayır internet, hayır ama hayır. Seni füzelerim. Seni yenerim. Oo. Çiçek. Dostum geç kaldın. Şurada. Şurada. Buldum. Ne? Şimdi. Arkadaşlar herhalde kazan. Yani neyse. Şimdi arkadaşlar benimle bana arkadaşlık yollamak istiyorsanız valla bir kulüp oluşturayım hatta sizin yanınızda. Dur şu kulübü bir silelim. Tamam. Şimdi buraya rastgele bir şey yazabiliriz. Mesela Minecraft'taki ismimi yazayım. Konsept ben. Kaç kupada bedava işte. Bunda oynamıyoruz. Şu şimşeği de Brawler yapıyoruz. Tamam. 5000 yerimiz bu. Bir arayalım.
Nerede? İlk başta biz yokuz. Nerede? Oha, kaç kişi 5000 yazmış ya. Henüz burada biz daha yokuz ama sonuçta az önce kurduk mu? Şimdi ne oldu ha? Şu Allah. Arkadaşlar bir de şunu şöyle açık bırakacağım. Size nereden? Şuraya yazıp benimle oyuna geçebileceksiniz. Harika o, harika değil mi? Ayrıca benim de cidden birileriyle oyuna geçmem gerekiyor. Bir arkadaşla. Yani bildiğim bir arkadaşla. Şimdi Poco'da size like gitarı like çalıyor. Dun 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 dun. <laughs> Dur şöyle rastgele bir arkadaşlar atalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bir de şu buraya böyle, burası çok kötü ya. Oyun modunu sadece seçiyorsunuz, sonra ne oluyor? Rastgele karakter. Rastgele arkadaş. Buradan böyle arkadaşı seçmeliyiz. Hangi karakter olmasını seçmeliyiz. Seviyelerini seçmeliyiz. Ya daha çok şey seçmeliyiz. Poco girdiğimi ben de biliyorum. Sizin internet ya. <laughs> Yeter. Bence iyi bir takım olduk. Penny, Penny, hayır, Penny, hayır. Hayır. Rico. Hadi geçelim tekrar. Hadi ben Poco olarak evet diyorum. <laughs> O da evet dedi. Bu aralar herkes suçlu. Suç olursa ya da böyle yanlışlıkla vurdum. Öyle şeyler arkadaşlar artık kabul ediyor. Allah. İnternet gidiyor.
Tek hesaplaşmayı ben hiç sevmiyorum. Sonuçta oyunu geçiyoruz, dibimizde adam var. Hayır, internet. Mesela bakın arkadaşlar, internet diyorum. İçecek için de savaşmıyorlar. Ama bazı kötü durumlarda savaşıyorlar. Tamam. Brawl Pass'in bitmesine daha çok zaman var. 56 gün 23 saat <laughs> ya da 56 saat 23 dakika, öyle bir şey işte. Arkadaşlar, bugünkü video buraya kadar da az gibi gözükebilir ama şu an 10 dakika oldu. Ve kayıt yeri neredeyse bitmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar, size küçük bir şey anlatayım. İzleyenlerin hiç kimse like atmıyor ya da abone olmuyor. En azından bir dislike atın ya da bir yorum yazın. Siz bilerek mi bunu yapıyorsunuz yoksa cidden unutuyor musunuz? Bizde o like butonu, abone butonu, yorum yazma butonu, onlar bozuk mu bizde? Hayır, bozuksa yeni kanal açarım. Size de bu kanalı kapatırım diye başka bir kanal kurarım. Artık ben de ümidimi kestim ya sizden. Ne abone oluyorlar, ne like atıyorlar. Yani bunlar beni çok üzüyor. YouTube'u bırakmak istiyorum artık yani. O yüzden like atın. Poco'nun sevgili sevimizin hatırına like atın. <laughs> İnşallah like atanların hepsine Lou çıkar. Veya bir kromatik çıkar. Ya da efsanevi. Her neyse, bugünkü video buraya kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.